Yani önerdiğim borsa kumarımsı bir borsa değil. Benim tavsiye ettiğim. Tamam mı? Bunu iyi anlayın. Bazıları gibi vurkaç yap tekniğine gitmeyin. Yani borsada firmaları zar haline getirmeyin. Kumara çevirmeyin borsayı. Tam tersi ortak olmada kullanın. Firmalara ortak olmada. İyi gördüğün firma iyi araştır. Info yatırım var, işte firmalar var, trading firma ne? Unuttum şimdi, bir ara ben de biraz ilgilenmiştim. Şimdi kardeşim benim paramı %300 kâra ulaştırdı mesela. %300. Yani ne diyeyim, iyi takip ediyor, işi çözdü. Neydi o? İsmi neydi ya, unuttum şimdi. Valorant mı? Valorant mı? Valorant mı? Ne unuttum şimdi ya, böyle bir yöntemle. Riskli oynuyor yani. Ama bir şekilde paramı 3 katı yaptı. <laughs> Evet. Tabii ben size kumarı tavsiye etmeyeyim de firmaya ortak olmak gibi düşün. O şekilde. Yani firmayı iyi araştır. Araştırma şey, info şey yatırım programları şey firmaları var. Onlara danış. İzle, medya haberlerine bak firmaların. Bir sağlam görürsen sen de takıl. Ortak ol, evet. Yani balinaların üstüne yaşayan, balinaları böyle gezen üstüne gezen yaşayan balıklar gibi takıl. Bu tabii milyonluk adam mı bu parayı bulmuş. Sen bulamamışsın, o zaman takılacaksın. Mecbur barınabilmek için. Bir sırtına gezeceksin o milyonerin. <laughs> Tamam mı? Ve sistem böyle. Kapitalizm. Ama yine halkı koruyabilirsiniz. Bu yöntem borsa anlattım işte. Ama nasıl? Onu da burada anlatıyorum. Nasıl borsa ile bir şansın olabilir ama nasıl yaparsan. Manipülasyonlardan etkilenmeyeceksin. Ben bu firmaya sonuna kadar destekliyorum. Girdim, çıkmıyorum, kaçmıyorum diyorsun. Ama gerçekten diyor artık bir gün geçti, iki gün geçti, toparlanmıyor, <laughs> batıyor. O bu beklemeyen bir durum diye düşüneceksin. Düşünüp bir karar verirsin. Devam edersin ya da kaçarsın. İyi araştırayım o zaman, ben sağlam bir firma bulayım diye düşünebilirsin. Küçük miktarlarda başlarsın. Doğru firmayı bulduğunu anlayınca da ortağı olursun işte.
Şirket ortaklığı sakınca yok ki. Haram harama girmez o zaman. Sen mesela haftalık maaş alan bir işçi gibi olursun. Oraya ortak olduğunda. Paranı onun işçisi yapmış olacaksın. Haftalık alacaksın. Ha, senden birisi, hayali birisi gitti orada çalışıyor gibi düşüneceksin. Sen sana ayda haftalık veriyor. Evet, ortak olacaksın. Bu devleti bitirmişler madem kapitalist bunlar. O zaman bu kapitalizm sistemine böyle yöntemler bulunabilir. Evet. Evet. Kapitalizmde borsa şart. Ama sağlıklı bir şekilde doğru yolla oynayacaksın. Firma seçimini zar atımıyla karıştırmayacaksın. Firması iyi araştıracaksın. Doğru bir firma. Tamam. İyi çalışıyor. Sağlam işler yapıyor. Kar da yapıyor. Oo. Tamam ben de katılabilir miyim diyeceksin. Bana da biraz bir yardım falan gibisinden <laughs> o ikisi de ortak. Tamam, bir belli miktar paranı alacaksın işte. Asgari ücreti kovalamak zorunda kalmazsın. Ama TürkiyeDoları da olursa Türkiye'de olursa belki de hiç borsayla da uğraşmazsın. Normal maaşına kavuşursun. Evet, evet. Yani dolara eşdeğer TürkiyeDoları çıkarması gerekiyor. Çünkü Türkiye gücünü Amerika yerleşmiş gücünü. Amerika'nın mahallesi gibi olmuş. O yüzden CHP seçtiğinizde Amerikan da kızıyor tabii. Hayatı zorlaştırıyor. Asya hanım kızımız o yüzden gitti. Anlatmıştım. <clears throat> Öldü maalesef. 17 yaşında. Güzel de kızımız maşallah. Canım ya, yazık olsun. Üzülüyor insan tabii. Devam ederiz. Yeter deriz. Zulme uğramış. Yani işte bunlar niye oluyor? Sistemi iyi çözmeniz gerekiyor arkadaşlar. İyi anlamanız gerekiyor. Tam sosyalist değilsiniz şu anda ama sosyalistten daha iyi bir durumda olabilirsiniz. Yani sosyalizmin sana verdiği imkanlardan daha güzeline kavuşabilirsin. Doğru bir yönetimle. Evet, evet. TürkiyeDoları artı borsayla. Evet. TürkiyeDoları çıkması gerekiyor. Çünkü Türkiye'nin kaynakları gitmiş. Tekel gitmiş, şeker fabrikaları, SK falan. O zaman ona göre ben Amerikan'la ortak oldum madem, o zaman Türkiye dolarını da hak ediyorum. Halkım hak ediyor. Onlara haksızlık eder mi diyeceksin. TürkiyeDoları çıkaracaksın. Öyle hile falan yapılmayacak ama. TürkiyeDoları, dolar 2 liraysa o da şey ama 1 lira mı o? Ne? En azından bir yarı gücünde olacak bari. Değil mi? Böylelikle bu ortaklık Halka da yansıdığında kimse ses çıkarmayacak. Yahudi açtı, Müslüman kafa kafaya verdiğinde birbirine kin de duymayacak. Kin laneti de ortadan kalkmış olacak. Ve yeni Amerika, aslanlar, yeni Amerika olan Türkiye, Amerika gibi olmuş böyle güçlü bir Türkiye ile kimsenin burnu kanamayacak. Hatta Putin bile Putin'e bile yarayacak. Savaşmak zorunda kalmayacak. Çünkü Mehdi'sine ortak olmuş gibi olacak. Evet. Mehdi'nin emrine girecek. Mesih sandığı Mehdi'ye. <laughs> Tam Putin. Burada Mehdi benim Mesih sandın. <laughs> Dinle kurtul. Bak bir sürü insan ölüyor. Burada da karışıyor ama ben Kur'an'da birleşebilirseniz bunlar olmaz. Tamam mı? Videolar ilham meselesi. Şu an konumuz şey, vatandaş zor durumda olduğu için asanlar, kendini asanlar, cinnet geçirenler falan görüyorum. Hanımını öldürmüş, kimse karısını öldürmüş. Zor bir durumdayız biliyorum. Acilen TürkiyeDoları önereyim ilk başta, ilk etapta. Hakibe, duyuyor musun? Türkiye doları çıkaracaksın. Yarı fiyatında. Türkiye dolarından sonra eyvallah sağ ol. Sağ ol, teşekkür ederim. Türkiye dolarından sonra borsada para kazanmayı kolaylaştıracaksın. Ortak olacak insanlar firmalara. Böylelikle sadece zenginler değil, halkı da dost olacak. Çünkü firma sahibi halkına dost davranacak. Gel sen de ortak ol, sen de kazan gibisinden hakkını verecek. Bu şekilde kimse bunu kanamayacak. Sıkıntı olmayacak, kavga olmayacak. Evet. Az da olsa tam kanaat eden insanlarız bizler zaten. Bizler zaten dünyanın büyüsüne kapılmamış insanlarız. 3-5 kuruş paramızı alsak, güzel bir şey yesek eyvallah, sağ ol, teşekkür ederiz. Hırgür yapmayız ki. He. Zaten barışçı insanlarız. Halk, Türk halkı çoğu barışçıdır, evet. Evet, şöyle denk gelmiş. <laughs> Şu hormondan kurtulursanız sağlıklı gıdalar yersek iyi olur. <laughs> Neyse. <laughs> Basit muz 10 liralık bir şey. Hormonlu olabilir. Tadı yani nasıl anlayacaksın hormon olduğunu? Tadında bozulma varsa, yarı tatlıysa bu hormonludur. <laughs> Hormonlu madem yine şart diyorsun, o zaman hormonsuz ya da hormonlu diye belirteceksin arkadaşım. Veya da fiyatını anlayacak, bakacak vatandaş. Borsada kazan diyelim, parasını az çok alıyor. O zaman ha, şuradan bana bir orijinal muz versene der. Tak. Hı.
Ama normalde iyi bir şey değil. Ama belki de o kız da tabii hormonunu yiyordu. Ondan kalp krizi geçirdi. Bünyeyi sarsıyor. Korona da ondan. Evet. Aşı maşı dayatanlara izin verme. Aşının sakıncaları anlatıldı zaten. Hı-hı. Hatta hata ettik. Beter ettik milleti dedi. Bir kişi gördüm ben. Yabancı bir şeyde. Bir Türk paylaşmıştı galiba. Sağ olsun. Evet. Yani aşı tavsiye etmiyor. Ama tabii sonuçta hormon aslında normalde yasaklanması gerekiyor. Ya da dozajın düşmesi gerekiyor. Tamam, hızlı büyüyor, iyi güzel ama dozajı da kollayacaksın. Ha? Aşırı fazla hormonlu, çabuk büyümüş, iyice zayıf, saman gıdalar olmaz. İnsanlığa hakaret olur, şeytana itaat olur. Yani onlar hemen yaratmanı değiştirecekler diyor ya şeytan. Onu yapmış olursun. Satanist olmuş olursun. <laughs> Gerçek şeytan ama. Lucifer değil. Lucifer çünkü Mehdi oluyor. <laughs> Evet. Çocuklar var bir dakika. Harikayım ya. Oo. Evet. Evet arkadaşlar, çözüm bu. TürkiyeDoları. TürkiyeDoları çıkarttın zaten hayatın çarpı 5. Hayata karşı güçlü olursun. En az 5 hatta 10. Hı. Ne daha ne kadar? 20 mi? 20 kat değil ya. İlk kat artacak sana. Evet. TürkiyeDolarıyla yaşadığında. Maaşını da öyle aldığında. Evet. Bir de firmalarda ortak olursan. Oh, çok karlı olabilir. Halk hayır duası eder ya. İşte Mehdi'miz sağ olsun, firmalarımız sağ olsun falan diye dualar eder. Hı. Evet, bu kadar. Bitti. Manipülasyonlara da kanmamış olacaksın, anlatmıştım.
Yani adam parayı, şu borsayı yükseltiyor, seni oraya çekti diyelim. Sen zaten oradaydın da bir şey, milleti çekiyor. Sonra birdenbire bir karını yaptıktan sonra çekecek şey. Diyelim manipüle ediyor o firmayı diyelim. Ama durmayacaksın. Orada duracaksın yine, korkmayacaksın. Ben kumar oynamıyorum ki borsa oynuyorum diyeceksin. Ben firmayı sevdim. Güzel işler yapıyor, destekliyorum. Onun karı da karından payımı alıp hayatımı kurtarıp devam ettirmek istiyorum. Bitti. Bu şekilde. Kumar gibi yapma. Ama yeterince iyi net anlatabildim mi umarım? Info yatırım gibi, neyi trading view mu? Ve firmalar falan bak, hangi firmayı bizzat araştır. Nasıl, ne yapıyorlar, nasıl kar yapıyorlar mı? İyi bir firma mı? Bak, beğenirsen bir dene. Bir hafta mesela, 10 gün. Dene, deneme amaçlı 500 lira, 1000 lira bir şey verebildiğin kadar bir dene, bir bakayım ne kazanıyorsun. Firma iyi mi? İşi biliyor mu? Kazanıyor mu? Ona göre oyna, paranı değerlendir. Ve asgari ücretine 2-3 asgari ücretini daha kat atarsın. Belki de 5-10 karına göre. Değil mi? Şu anda ben %300 kârdayım. Usta kardeşim sağ olsun, o hallediyor. %300. Yani doğru firmayla demek ki oluyormuş, doğru yöntemle. Başka. Ama o kaldıraç falan önemli galiba. Kaldıraç sistemi neydi böyle? B'li bir şeydi, unuttum işte. İsmini unuttum. Çok ilgilenmiyorum ben de. Kardeşim %300'e ulaştı, evet, 6 bin liradan şu an 30 bin lirası var. <laughs> Maşallah. 27 lira. Hadise de onu önereyim. Ama çok araştırdı. Doğru firmaları buldu, anladı. Bir şeyler yapıyor diyelim. %300 paramı %300 arttırdı. Size tavsiye edeyim. Benzeri bir arkadaşınızı bulun ya. Benim kardeşim yardım ediyor. Senin bir arkadaşın olur. Ya şu parayı arttıralım, 2'ye 3'e katlayalım ya, böyle olmuyor ya falan dersin. Bu sana bir firma tavsiye eder. Bir denersin, iyi araştırırsın. Yatırım firmaları var, onları izlersin. Hangi firmayı seçmeliyim tanrım yardım et dersin, dua edersin. Doğru firma seçersin, karını yaparsın. Asgari ücret peşinde koşmazsın o zaman. Evet. Firmalar kazanınca da sen de kazanmış olursun. Tamam, bu kadar. Süremiz oldu, hoşçakalın. Kapitalizmde borsa şart ya, mecbur. Bir TürkiyeDoları çıkarsa of, bomba gibi olur. Harika olur. Süper rahatlarsınız. Neyse, iyi seneler. Mehdi benim, evet. Hı hı. Ay.